Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 22'deyiz. Ağustos ayındayız. Bu benim biliyorsunuz ki hileli diyeceğim artık, hileli oynadığım save'im. Burada istediğimizi yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Daha önceki videoları zaten yukarıdaki kartlarda veya şeyde bulabilirsiniz, oynatma listesinde. Şimdi bugün neler yapacağız? Öncelikle şu indirimler kullanılmış araç kısmına gelen Fendt'ten bahsedeyim. Fendt 1000 Vario geldi. Normal fiyatı, hemen normal fiyatına bakalım. Fendt 1000 Vario 1000 1000 1000 4,5 milyon. Bunu indirimli geldi. 2 milyon 347 milyon. Yani bu kadar param var. Yine de indirimli alacağım. <laughs> O yüzden şöyle hemen bir seçelim bakalım. Motor kurulumu, en yüksek motoru seçeceğim. Of, motor kurulumuna 527 bin istiyor. Vay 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 vay. En yüksek olsun. Gerek yok. Onun dışında tekerleklere ağırlık, geniş lastik, çift tekerlek. Geniş lastik olsun sadece. Ha, bir dakika, Michelin, BKT. BKT'de ne var mesela? Ağırlık, geniş lastik yok. Michelin'de ne var? Ağırlık, geniş lastik. Michelin olsun. Onun dışında hemen plakamızı da yapıştıralım. Bir dakika, plaka türü Simula 010 olsun bu da. Ön arka okey. Plakamız da var. Başka bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Hemen bunu satın alalım. Bunu satın alacağım diye yavaşlatmıştım bu arada süreyi. Çünkü gidiyor biliyorsunuz. Of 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 of. Muhteşem. Aslanın sesini duyalım bir. Gerçekten çok güzel. Şurada hemen tamir edeceğim bu arada. Onu da göstereyim size. Aldınız mesela ikinci el bir şey. Hemen getirip burada tamir ediyorsunuz. Tamir ücreti de o kadar fazla değil zaten, göreceksiniz şimdi. Hemen bakıyorum. Yeniden boyama pahalı ama tamir ücreti 122.000 diyor. 122.000'e cillop gibi olacak şimdi aracımız. Gördüğünüz gibi. Tertemiz oldu. Muhteşem ya, çok güzel. Bugün ne yapacağız? Belki koymuşumdur şeye, bilmiyorum ama ekran görüntüsü olarak. Şu hudumu kapatayım da bir yakışıklının fotoğrafını çekelim. Vay vay vay.
Hatta şöyle bir güzel fotoğraf. Evet. Ne yapacağız? Şunu bir kapatalım. Neredeydi o? Evet, inşaat kısmına geleceğiz. Ben birkaç tane şey aldım arkadaşlar. Ne derler ona? Arsa, tarla. Hatta şu tarlayı aldım. Gördüğünüz gibi üzerinden de geçmişim. Bu tarlada ne yapacağız? Buraya üretim şeyleri koymak istiyorum. Şöyle hemen göstereyim. Şuradaki tarlayı da aldım. Şuradaki tarlayı. Ve bu tarlada pamuk var. Gördüğünüz gibi. Ve büyüyor şu anda. Zaten pamuğun hasat edilme zamanı da neredeydi o? Şu. Ekim'de. Ekim'de buradaki pamuğu hasat edeceğim. O yüzden bir şuraya şey kurmak istiyorum. Tekstille alakalı şeyler var biliyorsunuz artık yeni gelen. Üretim tesislerine giriyoruz. Fabrikalar mesela. Bunlar biyogaz tesisi. Bunlara girmeyeceğim şimdi. Fırın var. Fırın zaten var bir tane, alacağız onu. Onun dışında marangozluk var. Şimdi yapmayacağım onu. Mandıra var. Daha girmedik hayvan işine. Tahıl değirmeni. Burada da un falan bir şeyler çıkartıyorsunuz bildiğim kadarıyla. İplikhane. Bakın buraya pamuk verebiliyoruz ve kumaş çıkartıyor. Şeker değirmeninde şeker alabiliyoruz. Terzi dükkanında da bu kumaşları kıyafete dönüştürüyoruz. Ki bayağı bir parası var bildiğim kadarıyla. O yüzden ben iplikhane kuracağım. Nerede? Benim güzel şeyim nerede ya? Allah Allah. Dur bakayım. Biz neredeyiz şu anda? 52'ye kurmamız lazım. 52 52. Kaç yazıyor orada? 54 mü? Ha, biz şeyin oradayız. Tamam. Dur. Bu tarafa gideceğiz. Şurası fırın. Onu satın alacağım. Heh, burası. Şuraya güzelce bir terzi kuracağım. Terzi değil. İplikhane miydi? Neydi o ya? Dur, yine kaybettim. İplikhane. Şöyle hatta kenarda biraz da yer bırakalım. Evet. Kötü mü oldu ya? Neyse, kenarlarını düzelteceğim zaten. İplikhanemizi kurduk. Güzel. Buraya şimdi çıkacak olan pamuğu getireceğiz. Sonra başka ne yapabiliyoruz? Bir şey daha getiriyoruz buraya. Şu ne? Ha, bu da koyunlardan. Koyun işine de girsek aslında güzel. Ondan da para kazanabiliriz. Satış noktaları diyor. Moloz kırıcı, ha, pizzacı, restoran, süpermarket, hazır yemek restoranı, moloz kırıcı. Başka da yok. Burada var mı? Bu ne? Pazar. Pazarda her şey var galiba. Oo. Pazar gayet iyiymiş. Neyse, satacak bir yer buluruz. O sıkıntı değil.
Hatta ben diyorum ki şu şeyi de alalım. Nasıl alacağız onu? Hazır yemek restoranı değil de şu fırın. Ziyaret ettiğim. Ha, buraya getiriyormuşuz, evet. Şuraya gelince fırın da al. Gayet güzel. Fırın da benim artık. Onun dışında pamuğu şey yapmak için bir araç lazım. Pamuk teknolojisinde John Deere 590 beygir, 415 beygir. 20 ton şey yapabiliyor. 10'la gidebiliyor. Bu 10 ton. Ay pardon. 10 litre. Bir dakika ya. Bu sanki daha iyi gibi. 25 kilometre yapabiliyor. Bu 488 santim, 238 santim. Ha, daha küçük yapıyor bu. Bilemedim. Ha, bu pahalıyı alalım ya. Para var ne de olsa. <laughs> Para var, huzur var. Metresi ne? Kaç metre? 6 metre. Bu da 6 metre. Ben diyorum ki ikisinden de alalım. Aynen öyle. İkisinden de alalım. İkisinin bir karşılaştırmasını yapalım. Hazır para var. Bence çok mantıklı. Satın al. Bunu da satın al. İşte para insanı böyle garip yollara sürüklüyor arkadaşlar. <laughs> Hemen şöyle gidelim. Oo. Pamuk işine iki tane araçla birden gireceğiz. Hazır bakıyorken dur bakayım başka pamuk varsa onu da alalım. Pamuk ekili yer yok mu ya? Aha şurada. Çok uzakmış be. Ama alsak ne olur? Oo, iki. Burasını tamamen satıyor. 10 milyon. Şu pamuk değil mi? Vallahi pamuk. Al abi. Burayı da al. Araziyi satın al. Şimdi şöyle bir şey yapsak mı peki? Bizim tırımız var. Tıra alçak yükleyici alsak. Alçak yükleyici. Aha. Bunlar ne kadar büyük acaba? Kesici römorkları diyor. Yok, bundan alacağız. Alçak yükleyicinin en büyüğünden alsak yeter herhalde. Dur bakayım. Oha. Çok büyük bu. Bu nasıl? Bunlar geniş değil ama ya. Bize geniş bir şey lazım. Ha, sanki bak bu güzel.
Hah, geniş. Dur dur, o zaman diğerlerinde de vardır. Geniş oluyor mu? Hayır. Bu oluyor mu? Uzantı ne ya? Hayır abi, istemiyorum uzantı falan ya. Tamam, biz o zaman bundan alacağız. Hemen geniş yapıyoruz bunu. Jant rengimizi de siyah yapıyoruz. Plakaya gerek yok. Hadi arkaya koysun, tamam. Evet. Bunu da alalım. Para gidiyor. Bu arada para yukarıda niye harcanıyor diye düşünebilirsiniz. Ben o arada şu tırımı alayım. Şuradaki taşları temizliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size de. Taşları temizlettiriyorum ama ikisi birbirine girmiş galiba. Evet. Şu <laughs> yol benim diyor, öbürü yol benim diyor. Dolayısıyla iki arkadaş sıkıntı çıkarmışlar. Şöyle şuradan geçelim. Ben hemen şunu da işçiden alayım. Bu da bitti. Hudumuzu açalım bu arada. Şimdi bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyleri topladılar, taşları. Taşları da şuradaki güzel aracımıza yükledik. McCormick'imiz var biliyorsunuz. McCormick'i oraya bir çekeyim. Bu taşları da satacağım. Veya satmayıp biriktirebilirim şey için. Güzel olabilir bak o da. Önce bir tanesini alabiliyoruz galiba. Yo, şöyle şöyle yapsam diğerini de oraya yanaştırır mıyım? Şöyle bunu da yanaştırayım. Evet. İkisi de şöyle döksün. McCormick. Ne oldu? McCormick doldu mu? Bu bitirmiş. Bu da bitirmiş. Şöyle kenarda beklesin bu. Arkadaş. Sanki taşları yere döktüler gibi geldi bana ama bilemiyorum. Bu da beklesin. Bununla işimiz var.
Bayağı taş yüklüyüz. Bunlar biliyorsunuz kısa kısa çekiyorum bu videoları. O yüzden bugünlük sadece şu şeyleri falan yerlerine götüreceğim. Sonra bir sonraki bölümde artık şey yaparım. Nereye koydum ben onu ya? Heh. Bunu nasıl çıkartıyorduk? Bu arkadaki şeyi, amcayı nasıl çıkartacağız? Şuradan nereden çıkıyordu ya bu? Dayı nasıl çıkacak bu? Heh. Tırın içerisinden çıkartıyormuşuz. Vay aslanım Mek ya. Şimdi zaten bir tanesini yakın bir yere taşıyacağız. Onu hemen bırakırım. Diğerini de uzağa götüreceğiz. Hangisi daha büyük? Daha çok alanı yakına bırakalım. Çünkü burası daha büyük gibi geldi bana. Evet, sanki burası daha büyük. Metrekare olarak göstermiyor herhalde artık. Şöyle hemen bunları bırakalım. Bir sonraki bölümde ben şey yapacağım. Zamanı ilerletmiş olacağım ve bu pamuk işine bir girişeceğiz bakalım. Abi bir şey diyeceğim. Bu traktör için miymiş ya? Bu buraya çok güzel. Bu buraya olmuyor ki. O zaman hemen demokrasilerde çare tükenmez. Binvaryomuz ne işe yarıyor burada? Ay aslanım ya. Çok güzel. Gör gör bak. Binvaryo bu. Cenker. Seversin.
Evet. Önce bunlardan hangisi daha büyük tonaja sahip ona bir bakalım. Bu 10.000 diyor. Bu 20.000 diyor. 20.000 olanı o zaman şöyle hemen alalım. Beceremedik. Bu buraya sığmayacak gibi ama dur bakalım. Allah. <laughs> Vallahi beceremedim. Lan düşme. Aha çıktı. Bu biraz zor çıktı. Öbürü ne olacak? Kapatsam. Anam sıkıntı çıktı galiba. Ha, yok, götüreceğiz böyle. Lan öbürünü taktık. Allah! Dur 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 dur. Şunu buradan çekmem lazım. Hadi çalış ya. Amma uzun sürüyor çalışması. Sığamadık ya. Araçların manevraları bir enteresan. Heh. Tamam. Yandaki şeye falan bak. Süper. Düşecek mi? Lan düşme sakın. Sakın düşme. <laughs> Vallahi gidiyor. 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 <laughs> Bunu hemen zaten şuraya bir yere bırakacağız. Burası yakın. Şuradaydı mı? Bakayım bir dakika. Neredeyiz ya? Biraz daha gidiyoruz. Azıcık daha. Şu aradan geçiş var. Ben bunu şuraya bir yere bırakayım. Burası da adamın evi ya. Şöyle bırak. Aa, bir dakika dur. Abicim bekleyeceğim birazcık. Bu buradan nasıl geçecek? Sormasayım. <laughs> Sığmadı. Ve sıkıştı. Heh, en sonunda. Biz bunu en iyisi şuraya bir yere koyalım arkadaşlar. Zar zor çıkarttım oradan. Traktörü alalım gidelim. Öbürünü de diğer tarafa taşıyacağım. Bu video düşündüğümden birazcık uzun sürmüş olabilir. O yüzden ben bunu taşıyayım kendi kendime. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki sefer bu pamuk işinden ne yapmaya geçeceğiz? Kumaş. Unuttum bir an. Kumaş yapmaya gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında bakalım neler olacak. Kıyafet falan yapabilecek miyiz? Satabilecek miyiz? Onlarla ilgili artık bir video çekerim size. Şu arkadaşı da buraya yükleyip yukarıdaki arsaya, tarlaya götüreceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Artık bir fendimiz var. Bununla bayağı bir işler başarırız diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.